Yepyeni bir içerik kadar karşındayız. Evet abi, bugün gameplay çekiyoruz. Uzun zamandır video atmıyordum. Ekipli bir gameplay gelsin dedim abi. Direkt haritanın en başına atlıyoruz. Otobüsün en geçtiği yerden, en dik geçtiği yerden bereketli atak.
Evet abi, kimse gelmedi.
Aynen. Aynen.
Kimse gelmedi oğlum.
Şurada adam var.
Adam mı var? Geldi de ben görmedim.
Birisi uçuyor. Bize geliyor, bize geliyor.
Ben white pistolle ne yapayım? Adam kanka bende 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 bende.
Adam yanımda. Geldim. Bot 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 bot.
Başka yerde, arkanda.
Nak.
Arkanda arkanda. Nak. Nak.
Nak.
Benden akladım, helal.
Helal. Arkadaşını taradım.
Finish.
Arkadaşı neredeymiş şunun? Gözükmüyor.
Uzakta galiba.
Aynen. Benim en son işaretlediğim bir yer vardı. Herhalde arkadaşı orada. Şu anda direkt abi başlar başlamaz 3 kill'imiz var. Aşırı güzel bir şey.
Aynen nice.
Arkadaşını gördüm.
Sen alırsın, ben gelmiyorum.
Benim çok az kurşunum var ama. Aldım aldım aldım.
Tamam, yavaş yavaş geliyorum.
Sorun yok, sorun yok.
Ben aynen gelmen gerekiyor.
Aldım. Oo, mor şey çıktı, sırt çıktı. Güzel.
Oha ya.
Şu anda toplamda 4 kill'imiz var herhalde. Benim 3 kill var.
Ben de bir.
Güzel, 4. Oha! Arkadaşlar gördüğünüz gibi Scar çıktı. Video şansı yine işe yarıyor her videoda.
Evet arkadaşlar, biz de BZM4'te dolaşıyoruz şu an.
Aynen. Her videoda video şansı çıkıyor. Baya güzel. Bu arada AUX aldım. Tabi.
Ben onu alacağım, AUG'a çevireceğim.
Güzel. O da kafa.
Mantıklı.
Abi gerçekten Scar çıktı, baya iyi.
Azıcık taş atsana be, 40 tane. 40 taş atsana.
Toplamda 4 kill'imiz var.
40 tane taş atsana. Right. Tamam salın, bot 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 gelmene gerek yok.
Geldim geldim. Bot mu? Okey okey okey.
Aynen. Onu bana atsana kanka, ben taşıyorum.
51 taşısın. Benim 2 tane slotum var boş.
Ben taşıyorum kanka, bana sal.
Tamam, sen taşı.
Öldü.
Nerede adam? Öldü mü? Okey, güzel güzel güzel.
Öldü.
Şu an toplamda 5 kill'imiz var.
Tap bana doğru fırlatsana be Kobe.
Buğra'nın arkadaşımın 2 kill'i var. Benim 3.
Burak'ın arkadaşım.
Burada burada burada. Dibimde.
Oy Veli. Ay 64 64 vurdum. 64 yedi kanka benden köpek. Nak.
Alırsın.
Nak.
Helal. Arkadaşın tara.
Oy pardon, altın taktikli varmış. Direkt nakladım kanka, pardon.
Oo. Güzel. Valla bana birisi pompalı salsa.
Böyle bandaj bazuka falan var. Pompalı da yeşil taktak falan var ya.
Tam geldim, ben de geldim.
Pompalı.
O kopter patlayacak. Ah be.
Patladı. Ya indi zaten.
Gel gel gel, adam oynamayı biliyor herhalde. Bu
İyi. Benim kadar değil ama.
Aa, benim kadar değil. Ah, ah. Eridi. Nice.
Oo!
Nice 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 nice.
Holy Oo!
Holy. O ben alırım, benim loot'um benim.
Ace sniper.
Sal sal, vallahi sal ya.
Kanka roket sen oradan ya, kanka ya ben alayım. Atarım da bu bana yeter ya.
Şeyin, helikopterin canı 120'ymiş.
Adam geldi, adam geldi. Adam geldi.
Nerede? Ben şu an duyamıyorum, suyun içindeyim.
Önümüzde. Tam önümüzde adam kanka.
Tamam, geldim.
Yani şey bende tekne işareti gözüktü. Görsel efektler açık ya.
Bir şey olmaz. Ha, benim çok yansıyor.
Böyle yakın geleceğiniz mi be? Başka adam var.
Roket salladım. Tutmaz.
Kanka başka adam var evin üstünde.
Ah be, ağacı kırdı olsun. Evin üstünde mi?
Evin içinde adam var.
Geldim.
İki kişi var.
Roket salladım oraya.
Kanka bayağı kişi var.
Oo, 115.
Evin içinde iki. O no shield, no shield. Knock, knock. Böyle uzaktan sıkıyorlar. Ne mermisi? Ne mermisi? Gel atayım. Attım.
Benim çok şeyim yok.
Burada
Metsim yok.
64 bayağı az canı var.
Gördüm.
Knock, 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 knock. Kanka bir can, bir can, tam bir.
Alırsın. Helal. Başkaları var.
Başkası geldi arkamda. Böyle.
Abi şu anda toplamda 11 kilimiz mi ne var? Hiç saymadım.
Beyler can atayım mı size isteyen varsa?
Ben. De az bir şey.
Ay, shield.
Kalkan var mı kalkan?
Kalkan al.
Bu arada arkadaşlar son 13 kişi falan kaldı. Hesaplamadım, direkt tahminen konuştum. 13'tür herhalde.
12.
12 mi? Okey.
Beyler ağacın üstüne düşelim mi?
Ne?
Ağacın üstüne düşme challenge.
Aynen 12.
Ya köpek ya. Adam var. Evet, adam var işaretledim yerde.
Nerede?
O tarz bir yerlerde adam var. Önümde önümde. Kanka sıkma, snipe yiyeceğim.
Geldim, bekle, dert etme. Rastgele salladım roket. Görmedim.
Knock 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 knock.
Helal helal.
Adam düştü mü? Düştü değil mi? Arkadaşı geldi.
Arkadaşı uzakta zaten.
26. 27 27. 28 nak. Şurada var. 24 24. Oha.
1 HP.
Kaç killiniz var? Benim 6 killim var.
Beyler avuk saldım. Ben çaldım lan bunu. <laughs> Ben 7.
Benim 6 killim var. 6 7 kaç?
Ben de 7. 14.
14 doğru 14. Şu anda arkadaşlar toplamda 14 killimiz var. Hani artık yensek de yenmesek de her türlü video bizim diyorum.
Attık.
Aynen. Her türlü YouTube'a atacağım.
Beyler iki tane launch'ım var. Gelin basak.
Helal.
Beyler azıcık matsa alacak var mı be? 200 falan.
Bana da bana da. Wood'um 200 benim.
Atsana. Bana taş at azıcık. 200 falan. Eyvallah. Oha. Taşım fullendi neredeyse. Özbeş'e de at. Özbeş'e at.
Hı hı. Oo helal helal.
Önümde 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 önümde.
Geldim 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 geldim.
Kanka endgame'e kalmayız. Kurmamıza gerek yok.
Aynen. Gördüm adamları. Sıkıntı yok.
Beyler sıkmasanız da snipe deneyeceğim. Beyler launch atacağım, launch attım, launch attım.
Ben adamı görmüyorum. O kadar fazla loot var ki.
Launch attım. Adam arkadaşını canlandırıyor çabuk.
Oo oraya binlerce tane roket gönderdim. Alırsınız.
Knock, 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 knock.
Helal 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 ki. Adam burada, adam burada.
Oo.
Dibimde.
Tamam, sıkıntı yok. Kanka geldim. Nerede adam?
Adam burada. Burada. Bir dakika.
Orada mı? Bana sal, bana sal. Burada burada, orada değil, bende bende.
Aa şey elini falan gördüm herhalde de.
Burada. Low'da kanka.
Low'da mı?
Burada, bende bende bende. Knock.
Helal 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 helal.
Helal. Ben de knockladım bir tanesini.
Kaç killimiz var? Benim 7 killim var. Toplamda 18.
Benim 9.
18.
Benim 9.
Aynen son kişi. Helal.
Launch olan atsın.
Benim hiç yok. Tamam sıkıntı da yok.
Tamam şu launch'a geri dönek.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Abi şu an son bir kişi arıyoruz. İnşallah win. Ki win olacak zaten. Kuşkusuz bence. Tabi.
Beyler trick shot deneyelim mi adam kötü oynuyorsa? Kanka trick shot deneyelim, trick shot.
No scope mu? Benim şeyim yok. Aynen benim sniper'ım yok.
Beyler ben deneyebilir miyim bir kere bir?
Dene. Dene video klip.
Benim altın evim var. Önümüzde bir yerde kanka sıktı.
Ha, cam basmaya gerek.
Burada evin içinde. Evin içinde bot bot.
Tamam bot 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 bot. Şey no scope dene, no scope dene, no scope, no scope, no scope.
Sıkma, hayır hayır.
Hadi no scope lütfen. O 7 mi?
Dur bir azıcık deneyeyim, azıcık deneyeyim. Öldün mü? Öldün mü? Azıcık.
Let's go.
Helal be. Şu anda toplamda 20 kill'imiz mi ne var? 20 kill win aldık abi. Gerçekten çok efsane bir maçtı.
Kaç kill, kaç kill?
Çok çok güzel maçtı. Hani 20 kill dedim ama salladım herhalde, bilmiyorum.
Kaç kill?
Benim 7 killim var. 7 8 9
He? Senin kaç kill Özbeş?
7 7 8 9
Sen? Ben de 9, 16, 18.
9 16 18. Tam tamına hani neredeyse 20 kill dediğim gibi. O zaman arkadaşlar lafı daha fazla uzatmadan lobimize geri dönelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyorum. Gerçekten çok çok güzel bir videoydu abi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Her şeyi gösterdik. Herkese görüşürüz. Bye bye.